Burjuva sınıfına ve onun zevklerine hitap etmekteydi Viktoryan ahlak. Cinsel dürtülerin baskılanması, evlilik dışı cinselliğin ve her türden müstehcenliğin yasaklanması önemli görülüyordu. Kaptan Frederick Marryat 1839 senesinde Niagara Şelalesi'ne yaptığı gezide ayağı burkulan bir genç kıza "Bacağınız nasıl oldu hanımefendi?" diye sorunca kınanmış, hanımefendi tarafından "Aa, ne münasebet ayol" tadında bir tepkiyle karşılanmıştı. Bir beyefendi bir hanımefendinin bacakları hakkında böyle ulu orta bir soru sormamalıydı. Benzer bir şekilde dönemi hicveden Charles Dickens'ın Martin Chuzzlewit romanında karakterlerden biri çıplak gözle görmek tabirini kullanınca ortamdaki hanımefendilerden biri dumura uğruyordu. Elbette bu alıntılar Viktoryen ahlakla hicveden alıntılardır. Acayip ve Garaib'in bu bölümünde beyaz gelinliklerin, balon eteklerin, mahcup aşıkların dünyasına göz atacağız. Hazırsanız başlayalım efendim.